Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: Estaizu billah. İqtaraba linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. İnsanların hesabı yaklaştı ama onlar gaflet içindeler. Başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala buyuruyor ki: İqtarabetis sâ'ah ve enşakkal kamar. Kıyamet günü yaklaştı ve ay yarıldı. Allahu Teala yaklaşık olarak 1400 sene önce kıyametin yaklaştığını haber verdi. Değerli müminler, sahabelerden birisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelir. Der ki, ey Allah'ın Resulü, metes sa'a, ne zaman kıyamet kopacak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ve mâ a'dette leha, kıyamet için neyi hazırladın? Kıyameti soruyorsun. Kıyamete neyi hazırladın? Hadisin mealinde bu sahabe dedi ki, ben Allah ve Resulünü seviyorum. Yani onlara iman ettim. Allah'a ve Resulüne iman ettim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirdi ki, el mar'u ma'men ahab. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Değerli müminler, biz kıyamete neyi hazırladık? Ahirete neyi hazırladık? Bir kendimizi bir yoklayalım. Hani Hazreti Ömer'in güzel bir sözü var. Buyuruyor ki, kendinizi hasaba çekin, hasaba çekilmeden önce. Kendi amellerinizi tartın, sizin üzerinize tartılmadan önce ve kıyamet gününe süsleniniz. Yani hayırlı amellerle beraber kıyamete hazırlanınız. Bu dünya geçicidir. Ahiretten bahsediyoruz. Ahiret yaklaştı diyoruz ama biz ahirete neyi hazırladık? Bir kendimizi yoklayalım. Kendimize bu soruyu bir soralım. Ahiretimiz için, kıyametimiz için neyi hazırladık? Allahu Teala bizi iman üzerinde vefat ettirsin.